Benim yediğim salamdan da verdim iki tane.
Bolu'da geçtiğimiz 5 gün boyunca yoğun kar yağışı etkili oldu. Kar yağışının etkili olduğu Abant Gölü Milli Parkı bölgesinde 30 trekking ekibi doğa yürüyüşü düzenledi. Kar yağışını aldırış etmeden 790 rakımda yürüyüşe başlayan grup kalan 12 kilometrelik parkuru kar kalınlığının 50 santimetreye ulaştığı bölgede gerçekleştirdi. Yaklaşık 4,5 saat süren yürüyüşte doğa severler unutulmaz anlar yaşadı. Grup Başkanı Uğur Midiliç, Mudurnu yolu üzerinden ekibimizle Abant Gölü kenarından indik. 8 kilometrelik göl çevresine yürüdükten sonra yürüyüşü tamamlayacağız. Doğada olmak, her hafta başka bir yerlerde yürüyüş yapmak güzel. Doğayı seviyoruz dedik.
Bugün Abant Gölü Tabiat Parkı'ndayız. Green Route Dağcılık Spor Kulübü olarak. Mudurnu yolu üzerinden yürüyüşümüze başladık. Orman içinden geçiş yaparak şu anda göl kıyısına ulaştık.
Kaç kişi varız?
30 kişiyiz. Yine göl kıyısından patikadan devam edip göl etrafını yürüyeceğiz. Ve karşı giriş noktasında bugünkü yürüyüşümüzü, faaliyetimizi tamamlayacağız.
Her hafta bir yere gidiyor muyuz?
Her hafta sonu doğadayız. Her hafta sonu farklı bölgelere gidiyoruz.
Evet.
Hayat doğada güzel diyoruz. Tüm doğa sever dostları Green Route Dağcılık Spor Kulübü ile faaliyetlere bekliyoruz.
Evet.